Merhaba, ben Doktor Duha Sertkaya. Şimdi sizlerle çoğumuzun problemlerinden biri olan kilo kontrolü ile ilgili önemli bilgiler paylaşacağım. Zayıflama programı aç kalmadan, metabolizmayı düzene sokarak ve vücudun dengesini koruyarak uygulandığında sağlıklı sonuçlar verir. Bu kuralların dışına çıkılarak yapılan açlık diyetleri, kalp ritminde bozukluk, stres ve sinirlilik hali, konsantrasyon bozukluğu, baş ağrısı, bulantı, kabızlık gibi istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Sağlıklı bir zayıflama ise kalp, karaciğer ve diğer organların sağlığı, uyku sorunlarımızın çözümü ve yaşam kalitemizin yükselmesi açısından oldukça önemlidir. Guarana bitkisi, ana vatanı Brezilya olan ve metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı bir Amazon bitkisidir. Ayrıca zihinsel berraklık ve konsantrasyon artışı da sağlar. Doğu Asya kökenli bir meyve kökü olan Garcinia cambogia, dünyada iştah kesiciliğiyle bilinen bir bitkidir. Çin tıbbında yüzlerce yıldır kullanılan zencefil, hazımsızlığa ve sindirim sorunlarına karşı oldukça etkilidir. Spirulina, yüksek protein içeriği sayesinde oldukça besleyici bir deniz yosunudur. Aynı zamanda cilt güzelliği ve selülit gidermede de son derece etkilidir. Vücuttaki yağların yakılmasında önemli rolü olan yeşil çay, kilo verme sürecine de çok ciddi katkı sağlamaktadır. Kan dolaşımını düzenleyerek kolesterol ve yüksek tansiyonu düşürdüğü tespit edilmiştir. Birçok sporcunun ve sağlıklı yaşamı tercih eden bireyin bildiği gibi L-karnitin, vücut tarafından üretilen bir amino asittir. Yağ oksidasyonu adı verilen süreçte yağın enerjiye dönüşmesini sağlayarak yağ yakımında önemli rol oynar. Ayrıca palmitol tripeptit gibi anti-aging özelliği olan bileşenler de içeren Slim Style zayıflama bantlarının uygulanması gördüğünüz gibi çok basittir. Slim Style zayıflama bandını günde bir adet kullanırsınız ve etkisi yirmi dört saat devam eder. Sağlıklı kilo kontrolü programınıza destek olan Slim Style zayıflama bandı sayesinde doğru bir zayıflama sürecini deneyimliyor olacaksınız. Ürünle birlikte size tavsiye edilen sağlıklı beslenme programı sayesinde de aç kalmadan, sinirlerinizi bozmadan ve metabolizmanızı yormadan kilo verebilir, sağlıklı yaşamanıza merhaba diyebilirsiniz.